Türkiye'de görev yapan milyonlarca memur her 6 ayda bir sözleşmelerine ek olarak enflasyon oranında ek zam alıyor. Ayrıca bu yıl kamuda sözleşme zamanı. Hem işçiler hem memurlar sözleşmelerini yenileyecekler. Sözleşmelerdeki zam oranları ise enflasyon tutarına göre belirlenecek. Yılın ilk 5 ayına ait enflasyon tutarı açıklandı. Geriye kaldı bir aylık enflasyon oranı. 3 Haziran 2021'de Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından Mayıs 2021 enflasyon rakamları açıklandı. Vatandaşların en çok merak ettiği gösterge olan TÜFE aylık bazda %0,89, yıllık bazda %16,59 oranında gerçekleşti. Memur ve işçi zamları için enflasyon. Bu yıl yapılacak sözleşmeler ve memurların Temmuz zammı öncesi önemli verileri de geldi. 2021 yılının ilk 5 ayında enflasyon toplam %6,38 olarak gerçekleşti. Memurlar için şu %3'ü aşan her rakam ek zam anlamına geliyor. Eğer önümüzdeki ay düşmezse yılın daha ilk 5 ayında %3 geçildi. Memurlar bugün zam alsa %3 sözleşmeden, %3,38 de enflasyon farkından alabilecekler. Memurlar için gözler Haziran'da olacak. İşçilerin önümüzdeki hafta başlayacak olan sözleşmeleri için yıllık %16 enflasyon daha büyük önem arz ediyor. Konfederasyonlar %20 zam istemiş durumda. Bu enflasyon rakamları da konfederasyonların istediği sayıların gerçekleşeceğini gözler önüne sermiş durumda. Böylece TİS masasında işçi temsilcilerinin eli güçlenmiş durumda.